Selamlar değerli dostlar. OBİLET hesabınızda kayıtlı kart bilgilerinizi nasıl silebilirsiniz, hesabınızdan kaldırabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki hesabım kısmındayken burada profilimi seçeceğiz ve daha sonra profilimdeyken kullanıcı bilgilerimin altında bulunan ödeme bilgilerimizi seçeceğiz. Burada şu anda ben daha önceden herhangi bir şekilde ödeme bilgisi eklemediğim için burada gözükmüyor. Fakat sizler ödeme bilgileri kaydettiyseniz burada görüntüleyebileceksiniz ve dilerseniz hesabınızdan silebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu kısımdan ödeme bilgileri kısmından, yani profilim kısmından burada dilediğiniz gibi ödeme bilgilerini, bilgilerini düzenleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur ve işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.